Bitcoin'in şu anda seksen altı bin seviyesinde olmasına şaşırmayın. Bitcoin incelemelerimi takip ediyorsanız fiyatın seksen beş bine kadar düşebileceğini açıkça söylediğimi biliyorsunuzdur. Neden? Çünkü yüz bin dolar civarındaki destek bölgesi zaten kırıldı. Bundan sonra doksan bin civarındaki bir sonraki talep bölgesi de kırıldı. Şu anda Bitcoin adil fiyat bölgesinde bulunuyor. Bu bölgeden yukarıya doğru bir sıçrama potansiyeli olduğunu söylemiştim. Eğer fiyat bu seviyeyi de kırarsa aşağıda hala seksen iki bin dolara kadar güçlü bir talep bölgesi var. O yüzden Bitcoin seksen iki binin üzerinde kaldığı sürece yukarıya doğru bir sıçrama beklemeye devam edebiliriz. Bu yüzden biz sadece Bitcoin satın alıyoruz. Ben sadece BankX kripto para borsasına giriyorum ve seksen altı bin altı yüz dolar fiyatından bir piyasa emri veriyorum. İşlem açıldı ve Bitcoin satın alınacak. Arkadaşlar, kripto topluluğumuzun ve kripto para ticareti ile ilgili tam eğitimin bağlantısı profilimizin açıklamasında yer alıyor. Ticaret kulübümüz tamamen ücretsizdir ve ayrıca orada kripto para ticareti ile ilgili beş yüzden fazla farklı makale bulunmaktadır. Bu yüzden eğer yeniyseniz mutlaka topluluğumuza katılın.